Adamların kirinin arınıp sıhhat bulmasını ister. Parada göz olmaz. Nasıl o arınır, kirden sıhhat bulur, onu düşünür. Gelenleri de ret etmez. Kabız basit halı. Zahire bir insan kabizliğe düşer. Abdeste gidemez. Çok zahmet çeker, çok çok. O kabizden kurtulmak için doktora müracaat eder. Mürşidin de aşktan kesilmesi var. Feyizden kesilmesi var. Öyle bir hala gelir ki bir yerden gelir gider, mektup yok, haber yok, kendi kendini yere sırası gelir. Şunun hatırı için ya Rabbi, şunun hatırı için, bunun hatırı için ben ne yaptım, beni affet diye suçunu arar. O kabız halından yani maneviyete kurtulur, açılır. Aşk ilahi, feyz ilahi, muhabbet ilahi kalbine dolar, terakki eder. İşte mürşit de kendisinde olmalı ki bu. Onlara da öyle de. Kabıza düşen bir mürit, kıraç yerde yağmur görmeyen ekinemez. Bazen kabız alır çabuk geçer. Bazen bir hafta on gün sürdü olur. Ruhen maneviyette hasta kim olur adam. Aşktan kesildi, feyizden kesildi, muhabbetten kesildi. Esrar-ı sirler geliyordu kalbine. Onlar yetti merakından çatlama haline gelir. İnkisar-ı kalpten haberdar olmayan kimseler, mutlu ehli olanların hareketleri onlara ters gelir. Hıdır Aleyhisselam'a, Musa Aleyhisselam'a halları ters geldiği için cümlemizi ebedi kabirde koymaz. Kabir haline düştü müydü, rahmetten sudan kesilen ekin boynu bükülür, yaprakları solar. Rahmet bekler, onun için olur.
Manen ruhen aşk hastası olur. Hastaliğe düşer. O zaman onu Mürşid-i Kamil'e teveccühünü çevirip müracaatla hallolur inşallah. Pir Muhammed Bahaddin Nakşibendi Hazretlerini biliyor musun? İsimleri geçiyor. Kitabımızda da var. Kabze düştüm diyor. Fakat kendinin müritleri sordular. Kabz haline düştüm diyor. Çok müddet sürdü şeyhi de hayatta. Açılmıyor basit halı. Çok merak ettim. Rüya aleminde ahirete geçmiş bir zat beni ikaz etti. Bu kabirden kurtulup basit haline çevrilmen için sen niye Pir Abdülkadir Geylani'ye müracaat ediyorsun? Bu vazifeyi Cenab-ı Hak ona verdi. Kabzi basite çevirmek, basiti kabze çevirmek vazifesini Cenab-ı Hak Pir Abdülkadir Geylani'ye verdi. Ona niye müracaat etmiyorsun dedi. Gündüz kalktım kıra gittim diyor. İşsiz bir yer iki rekat namaz kıldım. Kıbleye döndüm, gözlerim kapalı. Kalp teveccühünü Bağdat'a Pir Abdülkadir Geylani'ye çevirdim. Yardım isteyenlere onun kadar çabuk yetişen yok. Çok seri geldi diyor. Yakınıma geldi. Yakına geldi, baktım mı beş parmak açık böyle geliyor. Daha böyle gelince beş bak parmaktan zuhur eden nurlar kalbime diyor aynen akis etti. Ben nişan oldu. Onun için Nakşi dediler. Sonra kendinin devrinde Pirimiz Şeyh Abdülkadir Geylani Efendimiz bir mübarek sözleri var.
Dünya yüzünde Cenab-ı Hak emrediyor kendine. Söyle ya Abdülkadir. Dünya yüzünde ne kadar evliyaullah var, kadınlar erkekler, şu ayağımın tabanı hepsinin boynuna olsun diye. Bu sözü söyleyince dünya yüzünde nerede kadınlar erkekler evliya var, hepsi boyun kestiler, şık seneden başka. Senin mübarek ayağın tabanı boynumuz olsun. Şık sena boyun kesmedi. Biz şimdi kabirle basit halindeydik. Buralar çok mühim ayıplar. Yakına gelince el beş parmak açık, her parmaktan zuhur eden nurlar geldi kalbime böyle nakış etti. Onu bu şimdi Nakşibendi dedi. İşte pirimizin vefatından sonra çok müddet geçmiş. Pir Muhammed Bahattin Nakşibendi Hazretlerine müritleri sordular. O zaman da sen olsaydın, Pir Abdülkadir Geylani benim ayağımın tabanı, bütün dünya yüzünde kadından erkekten evliyaların boynunda olsun. Dediği kelamına herkes boyun kestiler, Şık sana boyun kesmedi. Sen olsan ne cevap verirdin? Pir Muhammed Bahattin Nakşibendi Hazretleri buyurdu ki, onun ben olsaydım zamanında, onun mübarek ayağının tabanı benim boynuma ben de göz bebeğimin üstüne bastım derdim. Çünkü ben aylarca diyor kabirde kaldım. Açlığım kesildim. Şeyhim de hayatta. Kabirliğim açılmadı. Ancak ona teveccüh etmem de vefat ettikten sonra bile kalbimi açıp basite çevirdi. Ben onun mübarek ayağı boynuma da göz bebeklerimin üzerine olsun derdim. Onun bir kerametini daha okudum bir yerde. Mısır'dan bir alim çok merak etti. Pirimizden zuhur eden kerametlere. Mısır'dan kırk kişi çıktılar Bağdat'a.
Pirimizi görüp intisap edecekler. Ne yazık ki zahir cesetine ulaşamadılar. Vefatından sonra kavuştular. Geldiler ki vefat etmiş. Hele o alim kendini yerine yerine çok mezarın başına vardılar. Nasıl ki bir cenaze alırı gibi o alim daha kendini helak etmedi anlamda. Halına gelince Cenab-ı Hak ya Pir Abdülkadir gibi kalk, mezardan kalk. kırk kişiye intisap ders verdi. Geri mezara çek. Bu öldükten sonra bir kişi dergahına gitse, bana düşünce sıtkına çağırsa, bütün mahluk tuzak kursa, söker Geylani Geylani. Çevirenlere onun kadar çevik yetişen yok. Kalbin açılması da Pir Muhammed Bahaddin Nakşibendi Hazretleri keşifte kalbin açılmasında onlar halis olursa çevik açılır. Bizim maksatımız bir Allah'ın sözleri. Allah-u Teala Hazretleri sevdiği kullarını kapalı götürür, karanlıkta götürür kendine. Yolda eğleşmesin diye. Bir yolcu sevgili dostunun yolunda bağ bahçe gelir, zepse gelir, şu gelir, bu gelir. Hangisinde eğleşse zaman kaybeder. Cenab-ı Hak onlara hiçbir şey göstermez. Keşif, keramat göstermez. Kapalı getirir kendine. Sevdiği dostlar. Onlar oyuncak gibi şişirmek, topuz tutmak, denize girmek. Bunların ne yeri var bize? Sen adamlısın, hem kendini ıslaha çalış, hem de ümmeti Muhammed'in ıslahına çalış. Hakiki mürşitler buna çalışmışlar.
İnşallah. İnşallah.
Feyiz memesiyle müritlerini yetiştirir. Bir merhamet falan gibi.
Bunlar bana Allah'ın emaneti. Allah gönderdi Allah'ın emanetini. Nasıl davranmam lazım gelir diye Allah'tan çok korkar. Korkmam diyor, elinden geldiğiyle en ufak kir koymamaya çalışır.
Evet.
Gelenlerin üstüne.
Evet.
Mürşid-i Kamil de manevi yerinden en ufak kötülükleri gidermeye çalışır ona.
Evet. Evet.
Mürşidin ne olduğunu iyi anlaşılır.
İnşallah.
Böyle olur, herkes anlar bunu.
Evet.